Ya şimdi kapan kuruldu ama bu sefer de ne yapıyor? Bilinçsiz olarak girdikleri için bu sefer de kendilerine zarar veriyor. Lastikler patlıyor. Çok kapan kurulundan beri belki 8-10 tane olmuştur yani. Bu sefer ne yapıyorlar? Kaldırımdan tekrardan geçmeye çalışıyorlar. Paspas koyuyorlar. Yani türlü türlü yollar deneyenler var. Bu sokağın sonu dediğim gibi, daha önce de paylaştığımız gibi sokağın sonunda ne var biz de merak ediyoruz. Sürekli buradan kapan koyma yani belediye burayı yaklaşık bir sene oldu yapalı. Sürekli kırılıyordu. Yolu çokça zarar verdiler. En son kapan koydurduk. Kapan geldi. Bu sefer yine kapanda çözüm yok. Hani artık buranın çözümü mobese mi koyacaklar? Artık o çözüm olur mu bilmiyorum. Ama dediğim gibi yine hala ihlal ediliyor. Hem de bilinçli olarak ihlal ediliyor. Hani kapan kırıldığı halde, kapanı gördükleri halde geçmeye çalışıyorlar veya nasıl kurtarırız? İşte 100 metrelerde dönüş var. Aynı şekilde 100 metre dolanmaktansa sürücüler işte bizim buranın şey meşhur yine ihlal ediliyor.
Uğraşıyor.
Dakika 10-15 dakika uğraştı iki kişi. Şimdi geliyor vatandaş, biliyor burayı. Hani bilinçli olarak geliyor. 100 metrelerde dönüş olduğunu da biliyor. Çünkü sürekli buranın bilen insanlar. Paspas koymaya çalışıyor. Birisi iki kişi. Birisi bakıyor nasıl geçebilir mi? Bir tarafını kaldırma, bir tarafına da paspas koyuyor. Öbürü yardım ediyor. Yani bu şekilde ihlal ediliyor.
O şekilde mi geçti?
O şekilde geçiyor. Karşısına araba çıksa ki zaten o şekilde olur. Burada kaç defa araçlar bilinçli tas yolun solundan sola dönüp sağı ihlal ediyor. Yani araç öbür taraftan gelen adam ne yapıyor? Düz yoluna giderken arabanın altına giriyor. Motor kaç defa motorcu burada kaza oldu. Vallahi biz de izledik. Hani onlar yaparken biz yorulduk. Çünkü dakikalarca uğraşıyorlar. Hani dediğim gibi 100 metre ileride dönüş var. Adam onu dolanmamak yerine burada paspas koyuyor. Paspası da yırttı zaten. Yani orada zarar. Geliyorlar yani sonuçta ihlal ediliyor.
Bu sokağın bir cazibesi var. Yani siz burada çalışıyorsunuz.
Vallahi sokağın aynen burada çalışıyoruz. Buranın çalışanıyız. Daha önceden burası çift yöndü. Bu beton mikserleri burayı kaç defa, bu yol kaç defa yapıldı gibi engellenemedi. Şu anda halen de devam ediliyor. Bak az önce gördünüz, belki çekmişsinizdir. Yani işaret etmesek adam yine kapana dümdüz girecek. Görüyorlar yani. Herhalde öyle. Çünkü sorduğumuzda niye illa sürekli şey yapıyor? Bizim buraya gelen nakliyeciler olsun şey olsun. Diyor ki navigasyon hala burayı gösteriyor. Yani ortadan gelişte sağa dönüş navigasyon yolu burayı gösteriyormuş. Artık ama gittiğin zaman da tabii yine orayı da gösteriyor navigasyon. Sonra biz de geliyoruz buradan. Yani bildiğimiz için girmiyoruz. O tarafa dolanıyoruz. Dedim ki 100 metre fazla yok ya. 100 metre bile yok yani.